Aziz milletimizin Yusuf yüzlü güzel başkanı, Erbakan hocamızın cesur yürekli, Fatih'im dediği, mangal gibi yürekli, o Gazze için boş naralardan değil, iktidar olduğumuz gün ordularını Gazze'ye gönderecek günümüzün mücahidi, muhterem liderimiz, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın kürsü teşriflerini arz ediyorum.
Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan! Mücahit Erbakan!
Esselamu Aleyküm. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Sağ olun başkanım.
Tabii ki çok değerli Hazirun'u, katılımcıları, hanımıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum. Bu tarihi günde, bu tarihi olaya hep birlikte şahitlik ettiğimiz için büyük bahtiyarlık yaşıyorum. Tabii ki değerli Milli Gençlik Derneği Genel Başkanı Ahmet Özvatan Bey, kıymetli Genel Başkan Yardımcıları, Genel Merkez Yöneticileri ve Milli Gençlik Derneğimizin Türkiye'nin dört köşesinden koşup gelen kıymetli il başkanları, her birine teşekkürler ediyorum. Değerli bakanlarımız, milletvekillerimiz, kıymetli belediye başkanımız, belediye meclis üyelerimiz, değerli basın mensupları, hepsini hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Açılışımız hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun inşallah. Elbette ki 29 Ekim tarihini açılış günü olarak belirlememizde biraz evvel de ifade edildiği gibi merhum liderimiz Erbakan hocamızın doğum yıl dönümü olması asıl rolü oynadı. Allah gani gani rahmet eylesin. Cenab-ı Allah makamını âli etsin. Erbakan hocamız bir defa feraset timsaliydi. Nezaket timsaliydi. Dirayet timsaliydi. Öyle bir dirayet ki 4 tane partisi kapatıldığı halde beşincisini kuran bir dirayet, bir kararlılık, bir azim. Son nefesine kadar vefatından önce, vefatına saatler kala dahi davasını anlatmaya devam eden bir dirayet. Yine Erbakan hocamız cesaret timsaliydi.
İncirlik üssünü kapatan, çekiç gücü Türkiye'den kovan, Kıbrıs Barış Harekatı'nı gerçekleştiren, cesareti ortaya koyan bir cesaret timsaliydi. Merhamet timsaliydi. Sadece kendisinden olanlara değil, kendisinden olmayanlara da merhamet gösteren, mahluka şefkat gösteren, bizim davamızın aslı ve özü şefkat ve merhamettir diyen bir liderdi. Erbakan hocamız denince aklımıza bir de hidayet gelmektedir. O İslam'ı çok iyi bilen ve aynı zamanda İslam'ı çok iyi yaşayan bir liderdi, bir Müslümandı. Allah gani gani rahmet eylesin. Her zaman kendisini anarken ifade ettiğimiz gibi, kendisini andığımız ve anlattığımız gibi onun gibi olmayı, onun gibi yaşamayı, onun çizdiği yolda yürümeyi bizlere Cenab-ı Allah nasip eylesin. Tabii ki 29 Ekim dolayısıyla Cumhuriyet Bayramımızı da kutluyorum ve merhum Adnan Demirtürk ağabeyimizi de Milli Gençlik Derneğimizin açılışı vesilesiyle burada rahmetle anıyorum, hayırla yad ediyorum. Genç bir mücahit, genç bir şehit, gerçekten de gençliğe istikamet vermede, Erbakan hocamızın çizmiş olduğu yolda gençliğin yürümesinde ve milli görüş davasına hizmette çok büyük emeği olan, çok büyük katkısı olan bir başkanımız. Allah makamını âli etsin, cennetinde buluştursun inşallah. Tabii ki Milli Gençlik Derneğimiz ne yapacak dendiği zaman biraz evvel değerli Genel Başkan da ifade ettiği gibi Milli Gençlik Derneği insan yetiştirmek üzere kurulmuş bir dernektir. İnsan yetiştirmek. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce Mekke'de 11 sene boyunca insan yetiştirdi, kadro oluşturdu ve arkasından Medine'de İslam devletini kurdu. Erbakan hocamız parti kurup siyasete atılacağını ifade ettiği zaman Mehmet Zahid Kotku Efendi Hazretleri kendisine iyi de bunu kiminle yapacaksın sorusunu yöneltti. Dolayısıyla kadro yetişmesi, dava eri yetişmesi, şuurlu nesillerin yetişmesi, insan yetişmesi bizim davamızın en önemli vazifesi ve fonksiyonudur. İşte Milli Gençlik Derneği inşallah davamıza insan yetiştirecek, kadro yetiştirecek. Birinci yapacağı iş ahlaki ve manevi kalitesi yüksek nesil yetiştirmek olacak.
İnşallah ahiret öncelikli, beşin dörtten büyük olduğunu bildiği kadar dört helalin beş haramdan büyük olduğunu bilen bir nesil. Makam ve rakam için değil, Allah rızası için yaşayan ve mücadele eden bir nesil. Nefse esaret yerine nefis terbiyesini esas alan, dünyacı olmak yerine ahiret öncelikli olan, kuvveti değil hakkı üstün tutan ve materyalizm yerine maneviyatçı olan, Allah korkusunu kalbine indirmiş bir nesil. Milli Gençlik Derneğimiz bu anlamda Erbakan hocamızın çok sık ifade ettiği İslamsız saadet olmaz çivisini inşallah nesillerimizin zihinlerine çakacak. İslamsız saadet olmaz çivisi. İkinci yapacağı önemli iş davaya er yetiştirmek. Milli Görüş hareketine, Milli Görüş davasına sadık, samimi, ihlaslı, ittika sahibi, iyi ahlaklı bir dava eri profilini inşallah Milli Gençlik Derneğimiz ortaya koyacak. Bununla beraber üçüncü yapacağı önemli konu da inşallah devlet yönetimine, bürokrasiye sağlam, dürüst ve inançlı kadrolar yetiştirmek olacak. Yarın inşallah Milli Görüş iktidara geldiği zaman bu kadrolara ihtiyaç duyacağız ve bu kadroların yetişmesinde de Milli Gençlik Derneğimiz en büyük rolü oynayacak. Nefis terbiyesi yapmamış adamla devlet yönetilmez diyordu rahmetli Erbakan hocamız. Allah gani gani rahmet etsin. Amin. Nefis terbiyesini gerçekleştiren, kuvveti değil hakkı üstün tutan, makam ve rakam için değil Allah rızası için siyaset yapan ve biraz önce söylediğim gibi beşin dörtten büyük olduğunu bildiği kadar dört helalin beş haramdan büyük ve kıymetli olduğunu bilen bürokrasiye, devlet yönetimine inşallah kadroları Milli Gençlik Derneğimiz yetiştirecek. Milli Gençlik Derneğimiz birinci madde dolayısıyla milletimizin geleceği için çok önemli bir vazifeyi yerine getiriyor. Yani önce ahlak ve maneviyat diyen nesillerin yetiştirilmesi, ikinci ve üçüncü madde bakımından yani davaya er yetiştirilmesi ve devlet yönetimine kadro yetiştirilmesi bakımından da milli görüş davamız için çok önemli bir görevi ifa ediyor. Bu vesileyle ben bu binanın hazırlanmasında emeği geçen bütün isimsiz kahramanlara, Maddi manevi destek olan bütün kardeşlerimize en içten teşekkürlerimi sunuyorum. Bu binamızın hayırlı olmasını, en hayırlı hizmetlere, milli görüşün en büyük zaferlerine, milletimizin ve insanlığın kurtuluşuna vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan diliyorum. Bir kez daha hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Açılışımız hayırlı olsun, günümüz hayırlı olsun, gazamız mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Vel udvane illa alel zalimin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Rabbena tekabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve fikna ve ila tarikin mustakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hürmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya Kerim, va'fu anna ya Rahim, veğfir lena zunubena bi fazlike ve keremike ya ekremel ekremin. Ya Rabbel Alemin, ya hayren nasirin, İzzetin, celalin, cemalin hakkı için Ya Rabbi şu açılan hayırlara vesile olacak Ya Rabbel Alemin derneğimizi bereketli eyle, hayırlı eyle. Ya Rabbel Alemin, İbrahim Aleyhisselam'la İsmail Aleyhisselam Kabe'yi yaptığında Ebu Kubeys Dağı'na çıktı. Allah Azze ve Celle bağır dedi. Burayı cemaati çağır. Ya Rabbi sesimi nasıl duyuracağım? Ben duyuracağım. Sen söyle Allah'ım, nasıl Kabe'ye üşüştüyseler, nasıl Kabe'ye bütün dünyadan cemaat geldiyse Allah'ım bu derneğimize de Ya Rabbel Alemin genç nesili doldur Ya Rabbi. Ya Rabbi doldur Ya Rabbi. Musab bin Ümeyrler gibi çok eyle Ya Rabbi. Sa'd bin Ebi Vakkaslar gibi çok eyle Allah'ım. Ya Muaz bin Cebel gibi Ya ilim, irfan sahipleri eyle Ya Rabbi. İzzetin, celalin, cemalin hakkı için Allah'ım Erbakan hocamızın Ya Rabbi ruhu şad olsun Ya Rabbi. Onu Ya Rabbel Alemin, onun o kadar faaliyette gösterdiği, gençlere o kadar ehemmiyet verdiği bu derneğimizi Ya Rabbi bereketli eyle. Liderimizi Ya Rabbel bu yolda da hayırlı ömürler ihsan eyle. Yollarını aç Ya Rabbi. Hedeflerine ulaştır Ya Rabbi. Hepimize de gayret ihsan eyle. Madden ve manen bu yolda Ya Rabbel Alemin bizi daim eyle. Son nefesimize kadar bu yolda bizi daim eyle. Bu yoldan bizi ayırma Allah'ım. Bu yolun yolcusu eyle Allah'ım. Allah'ım merhum Erbakan hocamızın, aile efradının, silah arkadaşlarının, şehit olan Adnan Başkanımızın nice davada isimsiz kahramanlara hediye ediyoruz ya Rabbi. O hatmi şerifler, Sure-i Celileler, nice hediyelerden hasıl olan sevabından evvela ve bizzat Hacı kainat, Hulasayı mevcudat, Fahri Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Aziz, latif şerif saadetlerine, ashab-ı ehli beytine, cemi enbiya, evliya, ulema, meşayih, muttaki, yine haseten Erbakan hocamızın aile efradının burada el açıp Ya Rabbi, Ya Rabbi bu derneğimizi bereket eyle. Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin.
Lillahi Teala'l Fatiha.